Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte odada kalma videosu çekiyoruz. Zıplayan bir arkadaşım var yanımda. Kamera sallanıyor, zıplama.
Ya!
Uf! Deprem oldu.
<laughs> Çok güçlüyüm çocuğum.
Kanka gel yüzünü göster. Milyoner olacağız. <laughs> Yemeklerimiz gelecek. Birkaç saat odada kalacağız.
Yeter şu kangamdan bıktım ha. İki saattir ağlıyor bir odada. Hı.
Köpeğim gelecek. Çok korkuyorum.
Ve benim köpeği de gelecek.
Çok korkuyorum.
Ama Sivas Kangalı geldiği için çok mutluyum. Çünkü okuldakileri hava atacağım. <laughs>
Ya bir tane tarlaya kangal gelecek. Bana da bir tane kız köpek gelecek. Minicik, adı Yıldız. Ba
Ama ben şarkı dinliyorum, seni hiç duymuyorum.
Bayramdan sonra gelecek galiba benim köpek.
Belki bayramdan önce gelecek. Hatta şu anda olabilir. Anam zil çaldı. Ay. Oturuyor. Nerede?
Odadan çıkmıyoruz.
Ne?
<laughs> Okuldaki anılarımızı anlatalım mı?
Tamam ama buradan bakıp değil pencereden yer var çünkü. Ne?
Biz hep o kantinde yarış yapıyorduk galiba. Değil mi Ayça?
Evet. Peki bakayım.
Kantinde en, en öne kim geçecek diye yarış yapıyorduk. Kantin toplama.
Oha, Sivas Kangal'ım geldi Zeynep.
Vallahi mı bakalım?
Benim de geldi, seninki de gelmiş. Bak.
Benimki.
Seninki de geldi, benimki de geldi bak.
Benimki. Geldi vallahi.
Aa!
Aa!
Yıldız! Aa! Ama çıkamıyoruz.
Yıldızım. Benim yıldız gelmiş.
Ya benim de
Sercan abim getirmiş.
getireyim Sercan'a.
Çıkamıyor.
Aa! Anne! Ama seninkilerine yemek geliyor.
Odadan çıkamıyor. Bedava yemek gelecek. Masamızı hazırlayalım mı?
Hadi lan sen. Ben senden küçük olduğum için.
Bekle. Kameramı ayarladım. <laughs> Ha bu arada. Ee, Yıldız köpeğim eve gelince size video göstereceğim.
Hı?
Bit ilacını sıkarken bir de yıkarken göstereceğim. Ama köpeği bir gördüm. Benden hızlı koşuyor.
Ama biz de sen onu gör.
<laughs> Şekerlik.
Bak Zeynep tablet üstüne kolay sıkacağım valla. Bu arada aç elini, aç aç, aç elini.
O kolonya değil.
Sen de gör, daha güçlü.
Sık bana da.
Ha? Aferin.
Ah ben bunu neyle yaptım biliyor musun?
Bir kere daha, bir kere daha elini açar mısın?
Boyayla. Boyanın içine kolonya yaptım. Yemem ben.
Al. Teşekkürler.
What?
Hı.
Ha bu arada köpeğin gelince, benim köpeğim gelince, bir de öbür köpeğim gelince video çekeceğiz, tamam mı?
Ya benim iki tane köpeğim var ama senden hiç korkmuyorlar.
Bir tane
Hatta bir kere onun bacağını ısırdım.
kangal gelecek bir tane. Bir tane de yıldız köpeğim gelecek. Çok mutluyum ya.
Yani Kuzey Yıldızı'ndaki yıldız mı diyor?
Hayır öyle minik yıldız.
Aa, bacağım acıyor.
Bak. Bana yetmiş liraya veriyorlar. Kaç liraya yapmışlar biliyor musun? beş bin köpeğe.
Ya sen bana bak ya. Bayramda biriktirdiğim paralar yani yüz liraydı baktığında şimdi bana sahtelik yapıyorlar. beş bin lira olmuş.
yetmiş liraya alıyorum köpeği. beş bin lira köpeği yetmişe alıyor.
Ama olsun.
Bedavaya alıyorum sanki be.
Ne?
Sanki bedavaya.
Anne tamam gelsin ya. Sivas.
Masayı aç, masayı açalım.
Hayır o değil. Sivas Kangal'ım gelmiş. Ama
Ya benimkini getirmeyin. Benimkini getirmeyin. Gördüm, çok yaramaz valla.
Zeynep'in gibi gelmiş var.
Çok, vallahi çok yaramaz he.
Ama söyleyeyim benimki daha yaramaz. Bir kere benim hem kolumu hem de bacağımı sürmüştü. Küçük şarkı ama evimizde kedi olduğu için gelemiyor. Tarlada kalıyor.
Ona su, ona su koyarken üstüme çıktı. Sırtıma çıktı. Tırmandı.
Vallahi benim kedi de ne yemek yapayım diye benim üstüme atladı.
He bu arada. Bahçede beş tane kedi yavrulamış. Bakalım bizim Yıldız ne yapacak onlara.
Bak bakamayız. Ama iki saat oldu hala.
Ama bak da bu kadar bir
Bakalım ne yapıyoruz. Hadi ben.
Ah, kovboyculuk. Ha. Tak. Açma. Vallahi gördüm seninkini. Yapma. Işık kapandı.
Çünkü daha gece.
Ya açan siyah kangalım gördüm ya, tatlıymış.
Evet. Ama çok tatlı.
Benim yıldızı gördün mü?
Gördüm.
Nasıl bakıyor? Hmm. Dişlerini çıkarmış bakıyor. Bir de kız yani, kız.
Aa bakın.
Çok güzel değil mi? Sokaktan buldum. Pizzacı gelecek. Tasması gelecek. Ondan sonra yatağı gelecek.
Ya benim tasması geldi.
Aa, dans. Aa, tarlada ben o babama söyleyeyim. Telefon sende mi kanki?
Evet.
Verir misin? Babamla e, bahçeye tahtaları getirsin sözü.
Ama dışarıda. Ama buradan bilmiyorum.
Aa! Buldum. Yastığın altında. Burada.
Ya.
Baba! Gelirken şeyleri tahta, tahta var ya tahta.
Ben bilgisayarla konuşacağım.
Tar Hazırladığım tahtalar var ya tarlaya. Onları getirir misin bahçeye? Evet. Yıldız'a kulübe yapacağım.
Baba bana da kangal köpeği ve şeyden al ha.
Hasan amca de. Hasan amca de.
Hasan amca işte babam.
Babam.
İşte ee.
Yalnız orada bir sürü odun var, kendinden iste.
Yani o odunlar falan işte anladınız Hasan amca. Ha tamam.
Hasan amca. Ha.
Au!
<coughs> He bu arada.
Ama acıttırdı bana.
He ha. Daha yıldız köpeği neler alacağım ben biliyor musun? Kıyafet alacağım.
Aa! Canım acıyor.
Birlikte birlikte Pet Shop'a gidelim mi?
He?
Pet Shop'a gidelim mi birlikte?
Tamam. Hadi. Aa.
He bu arada Anat Koyun'a da gideceğiz o arada uçakla. Unutma.
Tamam.
Sana renkli bir şey vereceğim. Maske.
Şey mi?
Al, amcam getirdi ya.
Ha. Benim sesi.
Sana ondan vereceğim.
Sana Blackpink'li alırsın bari.